Buz gibi kış havası ve dağ ırmaklarını hem adil hem de hilekar bir kalbi var kazalım. Tam ortasından tek darbe, aşk ile korku ile gör parlak güzelliği. Ayır ikiye, kır şu donmuş kalbi. Dikkat et, sal gitsin. Oh, dikkat et, sal gitsin.
O güzel, o güçlü,
tehlikeli, soğuk. Buz çok sihirli, çok özgür. Benden güçlü, bizden güçlü, herkesten de çok güçlü. Buz gibi kış havası ve dağ ırmaklarını hem adil hem de hilekar bir kalbi var kazanır. Ortasından tek darbe, aşk ile korku ile sen gör parlak güzelliği. Ayır ikiye, dört donmuş kalpler.
Hadi Sven.